Çocuklar, bugün sizinle bir deney yapacağız. Ama deneyimize başlamadan önce size bir soru sormak istiyorum. Siz daha önce suyun üstünde bir çiçek gördünüz mü? O zaman hemen deneyimize geçelim. Deneyimiz için gerekli olan malzemeler: bir kap, biraz su ve çiçekler. Hemen şöyle yapıyoruz. Kabın içine birazcık su koyuyoruz. Biraz daha koyalım. Ve daha sonra çiçeklerimizin şu yapraklarını içe doğru katlıyoruz. Ortadaki daireye doğru katladık ve katladıktan sonra hemen suyun üstüne koyuyoruz ve açmasını bekliyoruz. Çok güzel açıyor. Bir tane daha. Hemen diğer çiçeği de koyalım. İşte çok güzel açtı çiçeklerimiz.